Evet arkadaşlar, Emir yüzünden teknik bir sıkıntı yaşandı. Bravo. Alkış. Memo da burada. Burada da Kaan'ımız var. Kaan merhaba.
Tamam merhaba.
Hmm. Evet, Kaan'ın koşusunu görünce çıldıracaksınız. Tamam. Hadi Memo'cuk. Hadi Memo.
Ya.
Beyler.
altmış beş, altmış altı. Ya ama bana ne kanka?
Ya vurmadı ki.
bin yüz altmış.
Tamam, Kaan ebesin.
Hayır. Sen kameraya ver.
Kaan ebesin. Yo.
Hayır kanka, kan kamera demirde olacak.
Hadi kameraya al, hadi al. Hadi.
Bacı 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 sesta.
Kandan sonra ben alacağım.
Oha kırıldı. Sayıyorum. Beş. Acaba nerede? Ataba. Değil. Ebe. Ebeledim. Arkadaşlar Demir'i ebeledim.
Ya tutmuştum ya.
Şimdi arkadaşlar Memo'yu bulmaya çalışacağız. Ben kameraya ben kameraya geçmiyorum.
Nerede olduğunu ben biliyorum.
Neden söyleyeyim mi? Çünkü ben yüzümü göstermek istemiyorum.
Çünkü ben... Evet, Kaan. Kaan.
Şimdi Memo'yu gördük. Memo orada tabii ki de görüyorsunuzdur. Memo orada. Bakın burada.
Hadi. <laughs>
Evet. Demir alsana telefonu.
Ben de ben de.
Sakin. Bırak, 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 bırak.
Ben ne yaptım?
Sakin. Tamam.
Versene telefonu.
Niye?
Ben de oğlum, kandan sonra ben aldım.
Dur oğlum, biz ikimiz taş kağıt makas. Ben ebeyim lan. Ben ebeyim.
Versene kamerayı.
Canım istiyor. Hayır oğlum benim.
Oğlum kanka kamera kan, kandan sonra ben dedim.
Ebe benim ya.
Hayır.
Evet tamam.
Ver bakalım.
Bak Memo, videoyu kapatırsan umurumda değil.
Kamera bende arkadaşlar.
Gelin beyler, bir şey söyleyeceğim. Bir şey. Tabii bir şey söyleyeceğim. Gelsene. Gelsene. Gelin. Gelin. Gel bir. Gel, şu an görüyor değil mi?
Görün.
Balerina cappuccino. Bacağım pislenmiş. Şuraya bakma bakayım. Bir dakika. Düzelteyim. Bakın. Hmm. Çaktırmayın. Bakın neredeymiş bak.
İyi ya. Hav hav hav. Tower ballerina cappuccino.
Vay, kazandım arkadaşlar.
Daha ne
Kamera.
Hayır.
Kamera bendeydi.
Emir'de, Emir'de.
Ne oluyor lan?
Ya boş ver. Ne? Hadi geç.
Ben şu an nefes
Ay bismillah. Oğlum kedi arkamdan ağrıyor. Aga be. Aga be. Aga be.
Ya ben <laughs> ya. Evet, Memo burada mı değil? Evet.
Orada.
Memo.
Memo gel bakayım orada.
E, Hali. Evet, şimdi Emir halay çekecek. Hadi halay çek.
Hadi go mama.
Sıra Kaan'da. Kaan halay çek. Sıra sende.
Ben niye alacak? Ben oynamıyorum ki.
Canım istedi.
Yok. Ben istemiyorum.
Eee.
Bana ver bana.
Şimdi sen beni çekeceksin çünkü biz şey yapacağız. Memoli taş kağıt makas.
Çıkın.
Ben de.
<sighs> Ay yok, sen yoksun.
Ben de varım. Evet ya, ben de varım. Artık ben de olmak istiyorum.
Tamam, Emir olunca sadece buralar saklanabiliyor tabii.
Hadi. Bir sıfır.
Bir dakika. Hayır, hayır bu üçümüz yapıyoruz.
Karma. Kar, şey karma.
Ee, Memo'ya bir.
Memo.
<laughs>
Ha, bu kamera bende olsun.
Tamam.
Beş.
Dur dur dur. Gelsene, gelsene. Ya. Hadi hadi. Bir bana, bir bana baksana.
Ben kamerayı göstermiyorum Sam.
Arkadaşlar bir bana göster. Tam tersi, tam tersi.
Sana bir kız bu.
Arkadaşlar bu videoyu tamı tamına e, otuz like gelirse videonun devamı gelecek. Söz mü?
Sus.
Yay. Biri daha var arkadaşlar. Ata diye biri daha var ama o gelmiyor.
Emir. Dişe bakalım. <laughs> Ne bakayım?
Küfür etmeyin lütfen. Vallahi alırım. Şimdi.
Az durduruyorum ben.